Astral seyahat nasıl yapılır? Astral seyahat, insanların bilincini bedenlerinin ötesine taşıyarak farklı boyutlarda deneyim kazanmasına olanak sağlayan mistik bir deneyimdir. Bu makalede astral seyahatin ne olduğunu ve nasıl yapılacağı ile ilgili tartışmaları derledik. Astral seyahat yapmak için ilk adım rahat bir ortamda uyumaktır. Genellikle gece yatmadan önce veya sabah erken saatlerde uyandıktan sonra bu deneyimi gerçekleştirmek daha kolaydır. Yatak odanızı sessiz ve rahatlatıcı hale getirin. Gerekiyorsa hafif bir müzik veya doğa sesleri çalabilirsiniz. Uyandığınızda rahat bir pozisyon alın ve vücudunuzu derin bir gevşeme haline getirin. Derin nefes alarak sakinleşin ve zihninizi sakinleştirin. Ardından gözlerinizi kapatın ve kendinizi tamamen gevşetin. Zihninizdeki düşünceleri durdurarak meditatif bir duruma geçin. Odaklanmak için tekrar eden bir mantra kullanabilirsiniz. Zihninizde sakinleştiğinizde kendinizi hafif ve ağırlıksız hissedeceksiniz. Yavaşça bedeninizi terk ettiğinizi hissederseniz astral bedeninizle birlikte özgürce hareket etmeye başlayabilirsiniz. Yeni boyutlarda keşifler yapabilir, farklı yerlerde dolaşabilir veya insanlarla iletişim kurabilirsiniz. Astral seyahat deneyimi kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Bazıları renkli ve canlı görüntülerle karşılaşırken diğerleri sessiz ve huzurlu bir atmosferde bulunur. Deneyiminizin nasıl olacağını tamamen size bağlıdır. Astral seyahat yapmak manevi bir yolculuk olabilir. Bu deneyim kendi iç dünyanızı keşfetmek ve farklı boyutlarda yeni bilgiler edinmek için harika bir fırsattır. Ancak her zaman güvenliği ön planda tutmalı ve bu deneyime hazırlıklı olmalısınız. Astral seyahat teknikleri. Astral seyahat, ruhsal bir deneyim olan ve bilincin beden dışına geçtiği bir durumdur. İnsanlar uzun süredir astral seyahati keşfetmek ve bu mistik deneyimi yaşamak için teknikler araştırmaktadır. İşte o teknikler. Derin nefes tekniği. Astral seyahate başlamadan önce sakinleşme ve odaklanma önemlidir. Derin nefes almak bedeni rahatlatır ve zihni sakinleştirir. Gözlerinizi kapatarak derin nefes alın ve negatif enerjileri bırakın. Derin nefes alırken odak noktanızı belirleyin ve rahatlamanın tadını çıkarın. Meditasyon. Meditasyon, astral seyahatte çok önemli bir rol oynar. Düzenli meditasyon, zihni sakinleştirir ve zihinsel açıklığı artırır. Bir meditasyon oturumuyla başlayın ve zihninizdeki düşünceleri yavaşça temizleyin. Derin bir meditasyon durumuna geçtiğinizde astral seyahat deneyimine hazır olacaksınız.
Vücut farkındalığı. Astral seyahatte vücut farkındalığı oldukça önemlidir. Bedeninizi ve enerji merkezlerinizi hissetmeye odaklanın. Bu astral bedeninizi ayırt etmenize ve onu kontrol etmenize yardımcı olacaktır. Vücudunuzdaki her bir parçayı görselleştirin ve enerjinin akışını hissedin. İmajinasyon gücü. İmajinasyon, astral seyahatte kritik bir rol oynar. Zihninizi güçlendirmek için imgeleme yeteneklerinizi kullanın. Astral seyahat sırasında zihninizde canlı ve net görüntüler yaratın. Hayal gücünüzü kullanarak kendinizi başka bir yerde hissedin ve gerçeklik duygusu oluşturun. Tekrarlama ve niyet. Astral seyahate girmeden önce kendinize niyet edin ve tekrarlayın. Net bir amacınızı belirleyin ve bunun gerçekleşmesi için zihinsel olarak tekrarlayın. Kendinizi astral seyahatinize odaklamak için pozitif ifadeler kullanın. Niyetinizle birlikte deneyiminizin daha güçlü ve etkili olacağını göreceksiniz. Astral seyahat kişisel ve mistik bir deneyimdir. Yukarıda bahsedilen teknikleri düzenli pratik yaparak astral seyahat becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Ancak astral seyahat deneyimi son derece kişisel bir deneyimdir ve herkes için farklılık gösterebilir. Kendi tecrübelerinizi keşfetmek ve astral dünyayı deneyimlemek için cesaretli olun. Astral seyahat güvenliği ipuçları. Astral seyahat, zihinsel bir deneyim olarak bilinen ve kişinin bedeninden ayrılarak farklı boyutlarda dolaşmasını sağlayan bir fenomendir. Bu mistik deneyimi yaşayanlar için güvenlik hayati öneme sahiptir. Astral seyahat yaparken fiziksel dünyadan ayrılma sürecinde bazı önlemler almak gereklidir. İşte astral seyahat güvenliği için dikkate almanız gereken ipuçları. Zihinsel hazırlık. Astral seyahate başlamadan önce rahatlama teknikleriyle zihninizi sakinleştirmek önemlidir. Meditasyon veya derin nefes alma gibi yöntemlerle odaklanabilirsiniz. Dikkatinizi dağıtan stres faktörlerini ortadan kaldırmak daha güvenli bir seyahat deneyimi için temel bir adımdır. Koruma ritüelleri. Astral seyahate çıkmadan önce enerji koruma ritüelleri uygulamak, olası negatif etkilerden kendinizi korumanıza yardımcı olur. Kendinizi beyaz ışıkla sararak veya koruyucu semboller kullanarak enerji alanınızı güçlendirebilirsiniz. Tanıdık ortamları tercih edin. Başlangıçta astral seyahati tanımak için en iyi yol, tanıdık ve güvenli bir ortamda deneyimlemektir. Eviniz veya meditasyon yaptığınız bir odanın enerjisi size rahatlık sağlayacaktır. Rehberlik. Astral seyahatte rehberlerle iletişim kurmak, yolculuğunuzun güvenli olmasına yardımcı olabilir. Yüksek benliğinizi veya pozitif varlıkları çağırmak size koruma ve doğru yönlendirme sağlayabilir.
Negatif enerjilerden arındırma. Astral seyahatten döndüğünüzde negatif enerjileri temizlemek önemlidir. Kendinizi tazeleyecek ritüeller uygulayarak beden ve zihni dengelemek, astral seyahatinizin etkilerini kontrol altında tutmanıza yardımcı olur. Sınırlar belirleyin. Astral seyahate çıkarken sınırlarınızı belirlemek önemlidir. Kendinizi korumak için bilinçaltınıza sadece pozitif deneyimlere açık olduğunuzu hatırlatmalısınız. Negatif etkilerden uzak durmak için amaçlarınızı netleştirin ve sadece yüksek titreşimli alanlara odaklanın. Astral seyahat ve bilinç durumu. Astral seyahat, bedenimizden ayrılıp enerji bedeniyle başka boyutlara seyahat etme yeteneğidir. Bu deneyimde ruhumuzun bedenden ayrıldığı ve astral dünyada özgürce dolaştığı söylenir. Ruhumuz fiziksel sınırlamalardan bağımsız olarak farklı boyutları keşfedebilir ve yeni bilgiler edinebilir. Bilinç durumu, astral seyahat sırasında önemli bir rol oynar. Genellikle derin meditasyon veya uyku sırasında gerçekleşen astral seyahat, bilincimizin normal sınırlarının ötesine geçtiği bir durumdur. Bu süreçte zihinsel uyanıklık ve rüya gibi unsurlar bir araya gelir. Kişi hem iç dünyasını keşfederken hem de dış dünyayla etkileşimde bulunurken bilincini tamamen aktif ve farkında tutabilir. Astral seyahat ve bilinç durumu, insanların kendilerini daha derin bir anlayışa, yaratıcı ilhamlara ve ruhsal gelişime açmalarını sağlar. Bu deneyimler, kişisel büyüme ve dönüşüm için güçlü bir araç olarak kabul edilir. Ayrıca astral seyahat sırasında elde edilen bilgiler, farkındalığımızı artırabilir ve evrenin derinliklerindeki bağlantıları keşfetmemize yardımcı olabilir. Astral seyahat ile rüya ayrımı. Astral seyahat ve rüyalar, insanların zihinsel deneyimlerinde farklı boyutlara açılan kapıları temsil eder. Bu iki fenomen arasındaki ayrımı anlamak, kişilerin spiritüel yolculuklarını daha derinlemesine keşfetmelerine yardımcı olabilir. Rüyalar, uyku sırasında bilinçaltının yansımaları olarak ortaya çıkar. Rüya içindeki olaylar genellikle mantıksal bir sıraya sahip olmayabilir ve gerçek dünyadan ayrıntılarla doludur. Rüyalardaki deneyimler kişinin günlük yaşamından izler taşıyabilir ve simgesel anlamlar barındırabilir. Rüyaların bize mesajlar verdiğine inananlar, onları analiz ederek kendilerini daha iyi anlama fırsatı bulurlar. Diğer yandan astral seyahat farklı bir deneyim sunar. Astral seyahatte bilinçli bir şekilde bedenin dışına çıkma yeteneği vardır. Astral seyahatte kişi ruhuyla birlikte başka boyutlara ve evrenlere yolculuk edebilir. Bu deneyimlerde hissedilen duygular oldukça gerçektir ve zaman mekan kısıtlamalarından bağımsızdır. Astral seyahat sırasında kişi bilincini tamamen korur ve deneyimlediği olayları net bir şekilde hatırlar.
Astral seyahat ile rüyalar arasındaki temel fark bilincin durumudur. Rüyalar genellikle uyku sırasında ortaya çıkar ve bilinçaltının etkisi altındadır. Astral seyahatte ise bilinçli bir şekilde ruh bedenin dışına çıkar ve deneyimler daha yoğun ve gerçekçi olabilir. Bu iki fenomen arasında bağlantılar da bulunmaktadır. Bazı insanlar astral seyahat deneyimlerini rüyalar aracılığıyla yaşayabilirler. Rüyalarda astral seyahate benzer deneyimler yaşamak mümkündür. Ayrıca rüyalar aracılığıyla astral seyahate hazırlık yapmak veya bu deneyimleri hatırlamak da mümkündür. Astral seyahat ve meditasyon ilişkisi. Astral seyahat ve meditasyon arasında derin bir ilişki bulunmaktadır. Hem astral seyahat hem de meditasyon, zihinsel, ruhsal ve bedensel deneyimlerde derin bir farkındalık sağlamak için kullanılan güçlü araçlardır. Meditasyon, zihni sakinleştirme ve odaklama tekniği olarak bilinir. Meditasyon yaparken düşüncelerimize ve bedenimize yoğunlaşırız. Zihinsel gürültüyü azaltırken iç huzuru buluruz. Meditasyon, bilinçli bir şekilde zihnimizin dalgalarını yavaşlatarak daha derin bir farkındalık haline geçmemizi sağlar. Bu durum, astral seyahate geçiş için uygun bir zemin oluşturur. Astral seyahat, bilincimizin fiziksel bedeni aşarak başka boyutlarda gezip dolaşmasını ifade eder. Astral seyahatte zihinsel ve ruhsal bedenimiz ayrılır ve farklı gerçekliklerde özgürce hareket eder. Meditasyon, astral seyahatin kapısını açar çünkü zihni sakinleştirir, enerjiyi odaklar ve zihinsel kontrolü arttırır. Meditasyon pratiği astral seyahate geçişin doğal bir yan ürünüdür. Astral seyahatte meditasyonun önemi büyüktür. Meditasyon, astral seyahatin daha güvenli ve kontrol altında gerçekleşmesini sağlar. Zihni sakinleştirerek korku ve endişe gibi negatif duyguları azaltır. Aynı zamanda enerji merkezlerimizi dengeler ve astral dünyayla daha uyumlu hale gelmemizi sağlar. Astral seyahat yolculuğunda karşılaşılan engeller. Birinci engel korkudur. Astral seyahat yaparken bilinmeyene adım atmanın getirdiği doğal bir endişe duyabiliriz. Bilinçli veya bilinçsiz olarak ortaya çıkan bu korku, astral seyahatin başarılı bir şekilde gerçekleştirilebilmesine engel olabilir. Bu nedenle kendimizi rahat hissettiğimiz bir ortamda ve zihnimizi sakinleştiren meditasyon veya derin nefes alma gibi teknikleri kullanarak korkularımızı aşmalıyız. İkinci engel, odaklanma ve yoğunlaşmadaki zorluklardır. Astral seyahat zihinsel bir süreçtir ve odaklanma becerisi gerektirir. Zihnimizin dağınıklığı veya dikkatimizin kolayca dağılması durumunda astral seyahat yapmak daha zor hale gelir. Bu engeli aşmak için zihinsel disiplin egzersizleri yapabilir, düzenli meditasyon uygulayabilir ve zihnimizi sakinleştirmek için çeşitli tekniklere başvurabiliriz.
Üçüncü engel, negatif enerjilerdir. Astral seyahat sırasında pozitif enerjilere açık olmak önemlidir. Negatif düşünceler ve duygular astral deneyimimizi etkileyebilir ve bizi engelleyebilir. Bu yüzden olumlu bir zihin durumuyla astral seyahate odaklanmalı ve kendimizi olumsuz enerjilerden korumak için pozitif düşünceler, meditasyon veya enerji temizleme teknikleri kullanmalıyız. Dördüncü engel, bedene bağlılık hissidir. Astral seyahat sırasında bedenimize olan bağlılık hissiyle mücadele edebiliriz. Bu, astral dünyaya tam anlamıyla geçiş yapmamızı engeller. Bedenimizin rahatlığına veya endişelerimize takılıp kalmak yerine zihnimizi serbest bırakmalı ve bedensiz bir varlık olarak astral seyahate odaklanmalıyız. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.